Evet değerli arkadaşlar, gene bugün günlerden Efeler Mahallesi, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sevgili arkadaşlar, en elit bölgelerden bir tanesindeyiz. Gördüğünüz gibi iki tane bitişik nizam villa. Arka cephesi satıldı, ön cephesi duruyor. Bugün fiyatını teyit ettik. Daha önce tanıtmıştım bu villayı. Tekrar tanıtmak istedim. Çünkü güncel fiyatı değişti. Buyurun hep beraber villamıza doğru gidelim. Değerli arkadaşlar, burada iki tane kapımız var. İki tane villanın girişleri ayrı ayrıdır. Şimdi arka tarafa giden kapı bu kapımız. Bir de ön cepheye bakan villanın kapısı burası sevgili arkadaşlar. Şu anda bir kapımızı açtık. Şöyle söyleyeyim. Diğer kapıdan geldiğin zaman bölmesini de yapmış sevgili arkadaşımız. Yani kimse kimsenin sınırına girmez. Karşı kapıdan gelecek, arka kapı çelik kapıdan girip devam edecek. Kendi evine girecek. Şu anda mevcut villayı tanıtacağım size. Önünde güzel geniş bir varanda alanımız var. Az da olsa ufak da olsa bir bahçemiz mevcut değerli arkadaşlar. Bahçe duvarlarını perde beton desenli panodan yapılmış. Üstünde demir ferforjesi yapılmış. Gerçekten giriş kapısının da kapısı kaliteli ve güzel. Villamızda gördüğünüz gibi ses ısı yalıtımı mevcut. Montalama sistemi yapılmış. Birinci katın hemen duvarlarda hani olası boya kirlenmesinden dolayı dijital seramikle kaplamasını yapmış. Çelik kapının önünde de güzel bir varanda alanımız var. Değerli arkadaşlar, çelik kapıdan içeri girmeden önce şimdi bazı arkadaşlarımız soruyor, direkt salona girdiğin zaman portmanton falan yok diyorlar. Şimdi bunun da teyitini aldım, Kenan Bey'e söyledim. Buradan bir sündürme yapılacak cam balkon tarzında. Burada da portmantonumuz gelecek. Bu fiyatımıza dahil olan bir şeydir sevgili arkadaşlar. Çelik kapının önünde hani güzel bir kabinden bir şey yapılacak. Tabii işlerin yoğun olmasından dolayı şu anda bunu yapmadı, zaman ayırmadı. Herhangi bir müşterimiz burayı alırsa bu taleplerini yerine getireceğiz. Sevgili arkadaşlar, şimdi çelik kapıdan içeri giriyoruz. Hemen <clears throat> şöyle lambaları yakmaya çalışıyorum. Çünkü elektrik panjur olduğu için sıkıntı yaşamak istemiyorum. Evet. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde değerli arkadaşlar, şimdi Sinan Bey size anlatacak. Yaklaşık villamızın oturma alanı, çelik kapımı şöyle bir kapatayım. Villamızın oturma alanı 48 metre arkadaşlar. 48 metrekare. Gördüğünüz üzere villamızda penceresinde, balkonunda, her yerinde alüminyum panjurumuz mevcuttur. Panjuru açıyorum. Bu panjuru açtığım zaman, sürme kapıyı açtığım zaman varanda alanına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Mutfağımız gömme bir mutfak. Yani kısmen ayrı mutfak diyebiliriz. Çünkü iç kısma giriyor. Tavandaki spot lambaları, ışıklandırmaları hepsini görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Mutfağa doğru gidiyorum. Mutfağımız Biraz daha böyle güzel yapılmış buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga yeri, set üstü ocağımız, davlumbaz yerimiz, mutfak bankosu granitten yapılma ve beyaz bir granit evye kullanılmış değerli arkadaşlar. Şurada da bulaşık makinesi yerimiz mevcut. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfak dolabı. Aynı zamanda mutfağın alın seramiklerine de, yani tezgah arası seramiklerine 10'a 20 son derece dekoratif güzel bir seramikle de yapmış. Yani renk uyumu birbirine gerçekten çok iyi uymuş. Değerli dostlar, şimdi salonun döşemesine baktığım zaman salonda 120'ye 60, son zamanlarda moda oldu 120'ye 60 granit malzeme kullanmış. Ege Seramik'in malzemesi bu. Takdir ederseniz Ege Seramik de çok kaliteli bir malzeme. Sevgili arkadaşlar, hemen burada da bir el yüz yıkama yerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi klozet, Hilton dolap ve aynamız mevcut. Tabi bahçeden geldiğin zaman burada mutfakta ihtiyaç halinde burada son derece güzel bir şekilde kullanılır. Evet, şimdi yukarıya yavaş yavaş çıkmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şurada basamaklardan da biraz bahsetmek istiyorum. Basamaklar komple siyah granit, yani bej granit, mavimsi tarzında bir granit taşı, doğal taştır bunlar. Onlardan döşemiş. Tabi spot lambalarımız da böyle düğmeyle yanıyor. Sensörlü değildir değerli arkadaşlar. Üst kata doğru çıkarken alüminyum korkuluklarımız da son derece güzel ve şık duruyor. <clears throat> Evet, şimdi birinci kata çıktığımızda yaklaşık 5 metre bir hol alanımız var. Hol alanımızdan hemen ilk giriş yerimiz güzel bir odamız mevcut arkadaşlar. <coughs> Odamız yaklaşık 13 metrekare. 13 metrekare. Son derece güzel, şık bir tasarımla yapılmış led ışıkları, panjurları. İşte gördüğünüz gibi ben yarım açacağım panjuru. Boyaya baktığın zaman su bazlı boya kullanmış. Fil dişi renginde. Tavanda beyaz kullanmış. Laminat parkesi de son derece güzel ve şık. Birinci odamız bu. Dediğim gibi 3+1 açık mutfak bir villa tanıtıyorum arkadaşlar. Burada da bir genel banyomuz var değerli dostlar. Genel banyoyu da böyle hemen duşun içerisine girip, yani sanki siz evin içindeymişsiniz gibi tanıtmak istiyorum. Burası duş yerimiz sevgili arkadaşlar. Buraya girdiğin zaman son derece rahat, ferah bir şekilde manevra yapabilecek bir şekilde duşunuzu alabiliyorsunuz.
Gördüğünüz üzere klozetimiz, Hilton dolabımız, aynamız mevcut. Dediğim gibi Ege Seramik'ten banyonun seramiklerini de Ege Seramik'ten döşemiş. Arkadaşımızın eline sağlık. Gerçekten güzel. Değerli dostlar, şimdi tabi bulaşık makinesi falan yerini tanıttıktan sonra burada hani çamaşır makinesi nerede dediğiniz zaman çamaşır makinesinin yerini de bu hol alanına yerleştirmiş. Çünkü banyoda ıslak zemin nemden falan zarar görmesin diye buraya çamaşır makinesinin yerini kurmuş, prizlerini koymuş. Tabi burası yazlık bölge. Güneş enerjisi istemeyen çok arkadaşlarımız oluyor. Burada da termosifon, İngilizce boiler dediğimiz malzeme buraya koyup sıcak su ihtiyaçlarını giderebilirler. İkinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci odamız yaklaşık 20 metrekare. Değerli dostlar, 20 metrekare odamız var. Şimdi şurada bir Fransız balkonumuz var ışık için. Onu ben bir yarım açmak istiyorum. Şöyle bir odamız mevcut. Değerli arkadaşlar, burada da balkona çıkışımız var. Gene bir sürme kapımız mevcut. Bunu biraz tam açmam gerekiyor, balkonu görmeniz açısından. Dediğim gibi ıslak zeminler Ege Seramik'ten döşenmiş ve odaların laminat parkesi de Çamsan marka laminat parkeden döşenmiş. Evet, salon kısmını tanıttık. Üstteki iki odamızı da tanıttık. Klasik standart malzemeler, işte mermerlerden bahsetmiştim, basamaklardan. Spotlanmalarımızdan bahsetmiştik. Buyurun bir müştemilat kısmına da çıkalım, çatı kısmına. Onu da kısaca size bir anlatayım. <coughs> Değerli arkadaşlar, çatı katına çıkarken hemen yan tarafımızda bir oda var. Karşımızda da bir banyomuz var. Direkt terasa çıkışımız var arkadaşlar. Buradan hemen az da olsa kısa da olsa banyoyu tanıtalım değerli arkadaşlar. Duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız mevcut. Buradan odanın içerisinde de terasa çıkışımız mevcut. Ben buradan girmeyeceğim. Odayı tanıttıktan sonra odanın içerisinde terasa çıkışa çıkacağım değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere yaklaşık 18 metre bir kare bir odamız mevcut. Odamız son derece ferah, geniş, kullanışlı. Standart, klasik boya, klasik laminat parkesi mevcuttur. Odanın kapısını kapattıktan sonra teras katına çıkacağım değerli arkadaşlar. Teras katını size tanıtacağım. Değerli arkadaşlar, bizim buradaki teras katımız 18 metrekare. Sinan Bey şimdi size gösterecek.
Önümüz yol, yoldan sonra park, parktan sonra tekrar yol, ondan sonra inşaatlar başlıyor. Gerçekten Efeler Mahallesi'nin elit bir yerindeyiz. Bazı arkadaşlarımız neden drone görüntüsünü yapmıyorsunuz diyorlar da yakın zamanda drone görüntülerimiz de olacak değerli dostlar. Gördüğünüz 18 metrekare terasın üzerinde de en kısa zamanda bir pergüle atmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Bu pergüleyi de istediğiniz zaman kapalı alana çevirebiliyorsunuz. Kış bahçesi yapabiliyorsunuz. Şimdi merak ediyorsunuz bu güzel villamızın fiyatı nedir? Değerli dostlar, bu güzel villamızın fiyatı, değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatını merak ediyorsunuz. Tabi daha önce tanıtmıştım. Biliyorsunuz inşaat maliyetleri artıyor, arsa fiyatları artıyor. Kenan kardeşim de bu villanın fiyatına bir 50 bin lira ilave etmiş. Bu güzel villamızın fiyatı 950 bin TL sevgili arkadaşlar. 950 bin TL. Bahsettiğim gibi üstünde pergülemizle atmak şartıyla 950 bin TL. Pazarlığa açığız. Eğer beğendiyseniz lütfen Miraç Emlak'ı takip edin, takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Bu arada bir şey daha tanıtmak istiyorum. Kusura bakmayın, bağışlayın. Unutuyorum, telaşlanıyorum. Teras katında da mutfak tezgah yerimiz hazırdır. Burada gördüğünüz gibi pis su, sıcak su, soğuk su giderlerimiz mevcuttur. Burada istenilirse müşterilerimize bir barbekü alanı da yapabiliyoruz. Bunlar hepsi fiyatın içerisinde dahildir sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu güzel villamızın fiyatı 950.000 TL. 950.000 TL. Miraç Emlak'a abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.